Herkese selam arkadaşlar. Bugün Blox Fruit oynuyoruz arkadaşlar. Kendi başımıza kasılmaya çalışacağız. Bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi Blox Fruit'te ben az çok kasıldım işte. Robux'lu bir şekilde. Zaten diğer hesap karşı, kardeşim sayesinde çökerttik. Arkadaşlar biraz para biriktirdim işte. Şimdi e, videodayken açmak istedim. E, açalım. Sonra kasılmaya devam ederiz. Video çok uzun sürmez zaten. Açalım. Dönen meyve çıktı arkadaşlar ya. Bende var zaten bu. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Denize atalım. Evet arkadaşlar, şimdi size adamı da göstereyim nerede olduğumu. Ee, videomuz çok uzun sürmez. Yani öyle. En son ben burada kalmıştım arkadaşlar. yüz elli level olunca galiba yeni bir ada açılıyor. Ee, şurada boss var galiba, aynen. Boss hala olduğu yerde duruyor. Şuradan bir görev alalım. İlk başta şu boss'u kesme görevini alalım. Bir çıkalım. Tamamdır. Hop. Balayet. Şöyle. Oyun arada bir boss'tayken kasabiliyor. O yüzden yani vuramam nedenlerim diyecektim. Bu boss'ta böyle kaçmak lazım. İyi vurdu. Kaçtık geriye. Arkadaşlar lag da var oyunumda hem de. Yani komşunun internetinde en fazla bu kadar oluyor. Basamadım. Vurdu mu? Vuramadı. O vurmuş. Sonradan geliyor. Kaç kaç. Tamam şöyle dön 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 dön. Vur kaç. Kaç. Sağ sollu kaç. Abi değiyor çünkü lagım var ya. Adam ne atsa değiyor. Öldük büyük ihtimal. Abi videoda değilken hiç öldük. Videoda olmazken hiç kasmıyor. Ama burada nedense çok kasıyor diyecektim. kırk can, ben bir çıkayım şuradan. O öldük. Adam buraya bakabilir, unuttum. Boss orada şu an. Ben bir şurada enerji kasacağım iki dakika. Ya lagım olmasa arkadaşlar ben bunu çok rahat kesiyorum normalde. Bir dört yüz can kala kesiyorum.
Vurduk. Çekil. At o ultini. At artık. Can kalmadı, at artık. Can ne alaka ya? Gömçük ve kestik arkadaşlar boss'umuzu. Şimdi hemen şöyle basalım. Gerisini bulamaz. Hep böyle yapıyorum ben. Şimdi şunlardan görev alalım hemen. Böyle güzel bir şey çıksa yani videoda açmayı düşünüyorum hep. Ee, şeyleri falan. Yeni kanalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın buraya kadar izlediyseniz. Ya oynuyorum. Yani bence güzel oyun. Canlı yayın açmayı düşünemiyorum. Çünkü ya da düşünürüm ya, açarım belki ama yüz abone de açacağım arkadaşlar. Çünkü o kadar kısa olmaz. Zaten bunlar canını götüremiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi buzda özellik var. Bosslar ama götürebiliyor ya. Bosslar götürüyor. Bayağı götürüyor bosslar. Yani o kadar çok değil de mesela benim bu boss bana bayağı vurabiliyor. Ee, arkadaşlar başka konular da var. Ee, yeni kanal, ilk video kasılıyoruz işte. Yani Robux yatırmıyorum ben oyunlara. Yani yatırıyorum, kardeşim hesabımı çökerttikten sonra bıraktım gibi. Gibi yani, o da gibiyle. Belki şimdi gidip alabilirim. Yani hiç sağım solum belli değil benim şu an. Yani ilerleyen zamanlarda bakacağız artık bu hesap için. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diyecektim. Terbiyesiz geldi. Hiç görmedim. Var ya, görsem en azından bir halimle yapardım. Neyse, benden güçlü zaten bunlar. Onlar beni istedikleri kadar kesin intikam gelecektir. Ben güçlendiğim zaman ve onlarla karşılaştığım zaman işte o zaman son arkadaşlar. Normalde ben buna level kastırıyordum. Şöyle şey yapayım. Ee, çünkü az vuruyor ya, zaten ben kılıca da basmıyorum hiç. Fruit varken kılıca basmıyorum. O yüzden de şu mastery yükselte yükselte şey oluyor işte. Evet, yeni ada. Skylands. Arkadaşlar ben bugün gitmiştim oraya e, bakmak için. E, orada gördüm zaten oraya gideceğimi.
Ee, şimdi sohbet ede de gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar size şu bug'ı da göstermek istiyorum. Chat'i açıyorsunuz. Buradan böyle yapıyorsunuz. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten bu bug'ı. Chat'te yazı yazarken otomatik koşuyor işte. Ama sizde uçma falan varsa bu uçmada geçerli mi hiç bilmiyorum. Ben uçma kullanmadım çünkü. Ee, şu Skylands'te de bir, bir tane iki tane görev yapıp hemen bitiririz videoyu. Akşam bir tane daha video çekerim. O da fruit açtığımda olur ya da fruit bulma videosu gibi olur. Öyle düşünüyorum. İşte arkadaşlar böyle ben de zaten itemlerimde şunu zaten şansı aldım tekte. Gerisi zaten ben yeni başladım söylemiştim size başta. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Ice'ı mı kullanmalıyım yoksa Magma'yı mı kullanmalıyım? Yani Magma'yı yemedim çünkü Ice'ın full seviye diye. Bir sorayım dedim videodayken. Rubber'ı kullanmam zaten ama Magma ile arasında kaldım. İkisi de güçlü çünkü. Bir de alev meyvesi de var. Zaten şunlar kötü. Şu ikisi de kötü. Magma, alev. Hangisini kullanmalıyım ya da Ice kalmalı mı? Ice. Ice kalmalıysa okey. Yani benim için uyar. Zaten şu an gördüğünüz gibi yüz on iki, yüz yirmi iki level. Üçü de açık. Yani ona göre sorayım dedim. Başka konu yok gibi duruyor ya. Başka da Allah bilir. Dükkana bakayım giderken. Şöyle mesela şey yaparsam. Hmm. Ya benim istediğim genellikle ne bileyim bak ejderha çıkmasını isterim. Leopard çıkmasını isterim. Spirit'i bilmiyorum. Gö- bak şu Shadow olabilir bak. Bunu hiç bilmiyorum. Ya bunu istemiyorum. Rample de olur ya da şey vardı bir tane Quake. Bu da olur. Yani öyle. Olur da olur. Bu arada geldik arkadaşlar yeni adamıza. Ee, şu chat'i kapatayım ben. Ben buraya gelmiştim. Görevde e, bir tane şunlardan da kesmiştim zaten. E, gösteririm birazdan size yukarı çıkınca. iki üç tane ondan da kesmiştim. Buraya bakmak için geldiğimde. Ya burada. Şunları kesmiştim. Şunlar zaten bana vuramıyor. Bunlar da vuramıyor bana. O yüzden. Şeyde de vuramıyorlardı aslında. Ben buraya geldiğim zaman yüz otuz, yüz yirmi level gibiydi. Ben o zaman da geldiğimde vuramıyorlardı bana. Gittikçe yükseliyordu zaten levelleri. Büyük bir ihtimal burada iki yüz levele kadar kalırız. Tam bilmiyorum.
iki yüz levele kadar kalma ihtimalimiz var. Yani çünkü alan geniş. Şuradan ilk başta hemen set on point'imizi alalım. Tamam, aldık. Güzel. Evet, bunlar o aşağıdakiler Master Store'da bir bakayım. O ne? Neyse. Bende var zaten. Şundan da bir alalım. Şimdi şurayı söylüyor değil mi? Büyük bir ihtimal bir keselim bir bakalım. Bura mı? Aynen bura bura. Bura büyük ihtimal yani. Genellikle burasıdır. Yani bura diye düşünüyorum. Aha, oyun kastı. Neyse şöyle geç geç. O kadar büyük değilmiş aslında. Bunlar mı? Evet bunlar. Yani çünkü üstte de bir tane gördüm. Evet, bunlar yüz elli levelde. Üsttekine hiç bakmadım. Bunlardan kestim zaten, canım götüremiyorlar. O yüzden rahatlıkla. Abi şu kayıt olayına bakacağım. Bunda canlı yayın açılıyor mu? Açılıyorsa ben hemen <laughs> açıyorum şimdi. De telefondan açabilirim ama telefondan da ne bileyim yani. Yani böyle böyle gelişmeye çalışacağız. Abone de kasmaya çalışacağız. İnşallah abone olursunuz. on dakika sürdü video. Yani uzun tuttuğum için özür dilerim. Kasılma ilk video olduğu için bir uzun. Sonraki video altı dakikalık olacak. Ben bir de bugün free açtım ya.
Get my life, thinking it's right. Switching and this is the point to the sight. Watching the thoughts in the
Bu ne? Kaç lira? yedi yüz yetmiş yedi, okey.
fact that they mine. Watch me, I'm so low.
Neyse bir, artık buraya, burada da bayağı bir kasılacağız gibi duruyor.
Bitch, move
Bitti G G.
down.
Yetişebilir miyiz ki? Yetişemeyiz, yok. Neyse arkadaşlar, yukarı çıkalım. Videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel videoydu. Canlı yayın işine bakacağım. Eğer olursa açarım. Ee, ama video yüklensin bir. Yani öyle olur. Şurada bir yer var. Oraya da, oraya da bir gidip bakalım. Yani ben hiç görmedim çünkü. Enerji kastık, tamamdır. Şimdi biz buraya çıkmamız çok zor. Enerjimizin fullenmesi olması lazım. Hadi deneyelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hayır! Bir de en aşağı düştük. Neyse ben size tom çekerim şimdi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.